Evet. Sivas'ımız için en büyük reklam olan, gerçekten hiçbir televizyonlarımız dahi onlar kadar reklam yapamaz. Avrupa'da sesimizi en güzel şekilde duyuyorlar. Futbolcularımıza, başkanlarımıza, yöneticilere sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Tabii ki burada getir abi sen formayı. Onun açılışında Ekin Köyü'nün gönül insanı, iş insanı, değerli ağası sevgili Emrah Beyazoğlu'na başlatıyoruz. Evet. Değerli ağamızı alkışlıyoruz. 1000 TL diyor. Ama alkış güçlü olsun. Hadi bakalım. Evet, 1000 lira. Burada diyor 2000 lira. İsim neydi? Hüseyin Gökçe. Evet, 2000 lira diyor. Alkışlıyoruz. Evet. Değerli başkanımız Aydın'ı alacak. 3000 diyor. Alkışlıyoruz. Evet. Ekingölü Köyü değerli iş insanı Metin Çakmak 3000, 4000 mi diyor? 5. 5000 diyor. Alkışlıyoruz. Metin Bey'i alkışlıyoruz, değerli iş insanımızı. Evet, sevgili Serkan Çelik. Son zamanlarda gerçekten yapmış olduğu faaliyetlerle gerek maddi gerekse manevi destekler hiçbir zaman derneklerden esirgemeyen Mahsurlu Köyü iş insanı sevgili Serkan Çelik 6000 diyor. Alkışlıyoruz lütfen. Devam ediyoruz, 6000 Serkan Çelik. 1000 lira diyor. Evet, 7000. Kıymetli dostlar, söyledik ya. Evet, Emrah Beyazoğlu değerli ağamız 8000 mi? 10.000 alkışlıyoruz Ekingölü ağamızı. 10.000 lira diyor. Görüyor musunuz? Hiçbir dernek, hiçbir televizyon, hiç kimse Sivas kadar reklam yapamaz. Sivasspor'un reklamı gerçekten değerli başkan, doğru mudur? Sivasspor bizim için büyük bir değerdir. Ama ne yazık ki baktık ki herkes Galatasaray kutlamasına gitti. Ama Sivasspor olimpiyatta maç yaptı. 200 kişi vardı. Bu da bir üzücü bir durum. O yüzden bu konuda işlerin en büyüğü derneklerimize düşüyor. 11 ne diyor? Evet, Serkan Çelik 11 diyor. Evet. 11 bin diyor sevgili Serkan Çelik. Değerli oğlu, genç kardeşimiz 11 bin. Devam ediyoruz. Kaç? Devam mıyız? 11 bin. Başka yakın gel. Cemal Bey miydi? Cemal Öz kardeşimiz 12 bin diyor, alkışı. Ama alkış yok ki. Değerli protokol, kıymetli dostlar, alkışlayalım lütfen. 12 binde devam ediyoruz.
Ömer Alsancak.
Ömer Alsancak.
Kocabaş.
Ali Celal Kocabaş.
Ali Celal Kocabaş 15 bin diyor.
Ömer Alsancak.
Ömer Alsancak. Evet, 15 bin devam ediyoruz.
Başkan sen tamam dersen tamam. Devam gidiyor şu an, güzel. Var mı? Protokolden 15 bin. Sivasspor'un orijinal şekilde forması. Bizzat sevgili başkanımız orada Mustafa abim.
Ali Yavuz'a teşekkür ediyoruz. Spor Yazarları Şube Müdürü Sivas'ın.
Evet. Bir daha söyle.
Spor Yazarları Sivas, Sivas Şube Müdürü Ali Yavuz.
Spor yazarları Sivas Şube Başkanı Ali Yavuz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bizzat futbolculardan imzalattı, formayı buraya gönderdi. 15 bin devam ediyoruz.
Kendi getirdi.
Kendisi getirdi. Maşallah çok güzel. 15 bin devam ediyoruz. Var mı artıran?
Murat Başkan'a sor. Murat Başkan o Sivas sevdalısı, Sivas sporludur.
Kim diyor? 15 bin. Yusuf Bey 16 bin.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Yok yok. Yok yok yeğenim o benim ya.
Satıyorum. Satıyorum. 15 bin.
Amcamın oğlu İzmir'den geldi.
Evet. Hoş geldiniz değerli başkanımızın da amcaları Sivas sevdalısı. O zaman bu forma 20 bine gider.
Gider gider.
Değil mi? 20 bine gider. Düz yapalım mı? 20 bin diyelim o zaman. İki tane.
Yap yap 20 bin tamam.
15 bin, 15 bin.
Yap 20 bin Ömer.
20 bin değil mi Ömer abi? Bence de o 20 bin yakışır.
Aydın.
Satıyorum.
Aydın bir şey söyle.
20 bin mi? Ömer abi sana yakışır mı? Bak çocuklar çok istiyorlar. 20 mi? Çocuklar. Bak bak 20 çok. Evet al bak bak. Genç kardeşim alkışlıyor. 20 bin mi? Portakal bir alkışlayalım şu genç kardeşim 20 bin. Satıyorum. Satıyorum, satıyorum Aydın Başkan. Satıyorum. Değerli Mürsel Başkanım. Satıyorum 20 bin. Alkışlıyoruz. 20 bin lira sattım gitti hadi bakalım. Çek kameramı. 20 bin lira gitti hadi bakalım. Genel Başkanımız sevgili Hakan Peker aramızda demiştik. Kısa bir konuşma. Buyurun Sayın Başkanım.
Ha meydanda çekin ha.
Çok kıymetli hemşerilerim, Sivaslılar Derneği Sivas Futbol Turnuvası düzenlemek istiyoruz. Bunun da başvurularını yaptık. Oymadere köyümüzü de gençleriyle beraber bu turnuvada görmek istiyoruz inşallah. Sayın Başkanım şimdiden kulüp olarak yani köy olarak takımlarını ayarlayıp turnuvamıza katılırsa Oymadereli gençlerimiz de
Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım iyi ki varsınız. Hep birlikte tüm Tozanlı Hafikler olarak senin yanındalar. Sen neredeyse onu ana adına olacak. Doğru mu? Evet. Evet kıymetli başkanım şöyle yönetim kurulumuzun şöyle genç kardeşimle bir görüntü alsınlar. Yönetici arkadaşlar hemen şöyle genç kardeşimle bir görüntü alın şöyle. Formayı aldılar 20 bin lira. Evet. Televizyonumuz çekim yapıyor. Bu arada hemen ağırlık içinde tüm yönetici arkadaş şöyle dizinin şöyle Oymadere kamerası altında bir resim alın.
Bunlar yeğenlerim İzmir'den geldiler.
Hadi bakalım.
Mustafa, Mustafa. Neyse.
Hadi en büyük Sivasspor deyin bakayım.
En büyük Sivasspor.
En büyük Sivas. Aferin.
Bir daha.
Kırmızı beyaz.
Kırmızı beyaz.
Değerli protokol masamız, güçlü bir şekilde şu güzel tabloyu alkışlayabilir miyiz? Teşekkür ediyoruz. Evet. Aydın Bey, hemen sizdeyiz. Organize edin.